Merhaba arkadaşlar. Bugün yeğenim Doruk'la Roblox'ta e, korku karakterleri Tycoon oynuyoruz. YouTube Türkiye'de yeniyim. E, bu ilk videom. Herkese merhaba demek istiyorum. Bu videomuzda gelişerek e, binalarımızı tamamlamaya çalışacağız. İlk tamamlayan kazanacak. Değil mi Doruk?
Evet.
Ama etrafta salça olan insanlar var bize. O yüzden biraz zor olacak.
Arkadaşlar ben ben e,
Doruk da e, Doruk şu an sanırım Balde, evet Balde olmuş Doruk. Ben de Jason'ı seçtim arkadaşlar. Bakalım kim ilk önce binasını tamamlayacak. Ben öncelikle duvarlara önem veriyorum. Lazer kapısı pek bir işe yaramıyor. Şimdi
dedim. Oha.
bir tane lazer kapısı alalım.
Dedim.
Hı.
Ha? Şu bir el baktı.
<laughs> Evet, çok büyük yerler yapmışlar.
Ha, bir de en küçük el baktı.
Biz de gelişeceğiz Doruk.
Ben dur duvar baktım.
Duvarlarımızı yükselteceğiz tabii ki ilk önce. Bir kayıt başlamış mı bakayım. Evet, başlamış. Şimdi ee, ne alalım? Tabii ki pencereleri alacağım şimdi. Tamamdır. En azından biraz daha güvenliyim şu an. Doruk sen ne yaptın?
Ben bana e, burada sordum bak. Bu sordum. Burada soracağım.
Doruk da şu an e, para makinelerini geliştiriyor. Daha fazla, daha hızlı para kazanmak için. Ben de şimdi hemen para makinesi alacağım.
Aha aldım.
Dropper. Dropper'larımızı geliştirmek önemli tabii ki.
Ben ben aldım. Hatta ben ben aldım.
Ne aldın?
Tamam.
Cam almış. Ee, şimdi biraz daha dropper alacağım ama dur. Bir dakika. Biraz daha para makinesi gerek.
Hatta ben arı aldım. Arı. Dedim ben arı aldım.
Halı almış.
Sen ne aldın?
Doruk, Doruk, Doruk çok hızlı gelişiyor. Ben, ben de Doruk ben de işte yeni yeni para makineleri alıyorum.
Sen ne? Ne? Tamam.
İkiye katlamak da önemli bence. O yüzden ikiye katlayıcı aldım.
Ee, ben de birazdan halı alacağım. Ama ondan önce bunu bitirsem sanki daha mantıklı olur gibi geliyor. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız e, yorum yapabilirsiniz.
Arkadaşlar ben dedim orada gideceğim.
Bize video fikirleri verebilirsiniz yorumlarda. Ve like'larınız da tabii ki önemli. Kaç like geldi, kaç görüntüleme geldi.
Tıt tıt tıt.
Gerçekten önemli benim için.
Tıt tıt tıt.
Yeğenim geldi. Gel Doruk.
Oha.
İşte Doruk, ben de şimdi halı alacağım.
Ne? Tamam ben arı aldım.
Birazdan. Ama önce
Buradan aldım. Tamam. Arı bir de arı aldım.
aldım bir tane daha dropper ve bitirdim orayı. Şimdi halı aldım.
Baba gidelim.
Görüşürüz. Açayım kapıyı.
Görüşürüz.
Halımı da aldım arkadaşlar.
Dedim pamuk bitir bitir. Ben bitireceğim. Boş.
Doruk yarış yapıyoruz zaten. İlk bitiren kazanacak.
Aa, aa, yazı yok.
Olmaz mı?
Aa.
Neden?
Çünkü olun olun.
Tamam. Evet arkadaşlar, silahımızı aldık ilk. Biraz para biriksin diye dışarı çıkalım. Birilerini vuralım bari, ne yapalım. En azından para biriktiririz. Şurada bize salça oluyordu oyun başı. İntikamımızı aldık. Doruk'un evi şurada. Güzel para birikmiş. Ee, aslında on altı bin biriktirip ikisini birlikte almak daha iyi, daha mantıklı olur sanki. Böyle yapalım.
Dedim bizim ilim yer. Ben bizim ilim burada.
Doruk da balde olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu da vurduk. Oo, bu sefer müthiş para birikmiş. Bundan alalım. Gümüş kılıç çıktı. İkinci katta aldık.
Ben bari oldum.
Işıkları da aldık.
Bari. Ben biraz. Biraz biraz.
Merdivenlerimizi aldık. Ee, halımızı da aldık. Kaç dakika olmuş bakalım. yedi dakika olmuş, daha devam edebiliriz.
Ede ede. Dedim tüt. Oha. İyi tat battı.
Duvar alalım korunmak için.
Aha ben ıçıt aldım ıçıt.
Işık olmuş. Benim de evim bitmek üzere. İkinci katı aldım şimdi. Yeni bir konveyör almayı düşünüyorum.
Aha ben beğenilen aldım.
Evet, bir tane daha dropper alacağız. Bir tane daha dropper alacağız şimdi. Doruk geldi.
Ya.
Hoş geldin.
O çilik. O papa.
Evet Doruk, ben de işte kılıç aldım, silah aldım.
Hı. E bu bodu.
Ben sıkabiliyorum.
Bana e. Bana e.
Bilmem.
Bırak tekrar al.
Tamam öldüm. Ama.
Ölme, ölme.
Hı.
Ölme bak, böyle yap. Vur şimdi. Oldu bak.
Hı hı.
Tamam öl. Öl tekrar.
Öldüm. Aha ben. Aha.
Birazdan pencere alacağım ben de. Doruk ne yapmış bakalım. O da ikinci katı almış. Hatta ikinci kattaki silahları da almış. Ama oraya daha dropper koymamış. Şimdi duvarlarını alıyor. Doruk'un evine bu şekilde çıkabilir miyiz acaba?
He. Bak. Hı.
Evet, çıkamıyor.
Gördün. İtim büyük, büyük, büyük oldu olacak. Büyük. Gel gel. Açtım. Dur. Dur. E. Hı. Hı. Dedim. Bak. Böyle tuttum. Ah.
Aa, öldüm. Öldüm.
Dedim, dedim. Güzel.
Neyse, iyi para birikti. yirmi bin dolar. Biz yeter hemen. Geliştirmeye devam. Hmm, bir tane daha dropper alacağım. <clears throat> Yine bakalım kaç dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Biraz fazla olmuş bu, bu sefer, evet. Ama bitirene kadar devam ediyoruz.
Dedim ben bam soracağım. Dedim üçü o bitecek.
Onu güzel bulduk. Burası boş. Hatta küpleri bile yerlere kalmış.
Ee,
<clears throat> Burada <clears throat> havada kalmış elektrik. Yıldırım.
ne bakayım?
Yıldırım havada kalmış. O Doruk da iyi gelişiyor.
Ben bam, ben bam sordum.
Cam koydu Doruk da. Doruk benimle aynı gidiyor şu an. Bir tık. Ben tabii daha çok para biriktirip hepsini birden almayı seviyorum. yirmi, o otuz altı bin dolarım var şu an. Güzel. Şimdi bununla <clears throat> şimdi bununla bir dropper alacağım. Sonrasında silah gerek yok silah. <clears throat>
Aha ben bomba aldım, bomba. Ben bomba.
Bomba mayın almış. Ee, iki, ikiye katlar mı alsam? Bir tane daha mı drop al?
Dedim aç, ben geldim.
İkiye katlar alacağım.
Geldim. Adu tu tu. Üç üç. Üç. E e e.
Demek ki oyun izin vermiyor. Başkasının eşyasını kullanma.
E e e.
Öyle öyle. Bak dövebiliyorsun. Hem sende bomba var. Niye benim eşyalarımı? Vurulmuyor. Heh be.
Hı.
Bakalım para birikmiş mi? Güzel, yirmi yedi bin iyidir. elli iki bin biriktirsek daha iyi olur ya. elli iki bin alıp hepsini birden şuradan bir konvoyör daha alayım da.
A bu borç. Ha bu borç, bu borç.
Hı?
Bak bu borç, bu borç.
Evet, birçok kişi çıktı oyundan da.
E. Sadece um, üç yüz kişi çaldı.
Evet, gelişmeye devam ediyoruz.
Biz biraz daha gelişip gelelim arkadaşlar. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi son şeyleri alacağız. Artık e, son dropper falan onlar var. Onları alacağız. Benim yeğenim de yavaş yavaş bitiriyor. İkimiz de korku karakterlerimizi aldığımızda e, videoyu bitireceğiz. Zaten orada bitiyor e, Tycoon.
O çağda bacısı. Çıt gördü çıtı.
Kavga yapıyorlarmış dışarıda.
<laughs> Erken çıt.
Erkekle kız kavga yapıyormuş.
Ha.
Bakayım Doruk, sen bitirdin mi?
Kim açardı?
İyi, Doruk da iyi biriktiriyor.
Bak. Gördün.
Doruk da dropper falan alacak oradan. Çok bir şey kalmamış. O da bitirecek.
Bak. Ben orada çatı baktım.
Çatı yapacakmış.
Sonra bitecek.
Üçüncü kat var mı bilmiyorum.
Bye bye.
Varmış evet.
Bak ben dün uçak üç saat baktım. Bak gazi oldum.
Bu arada başladım kayıt, evet başlamış. Şimdi üçüncü katı alıyorum.
Ben, aa, ben aldım aa.
Doruk daha alamamış. Işıkları aldım. Merdivenleri aldım.
Ben aa.
Birazdan ikiye katlar alacağım.
Bana
Evet arkadaşlar, artık e, son şeyi alıyorum. Jason olup Tycoon'u bitiriyorum. Doruk uyudu. Annesi uyuttu onu, o yüzden e, ben tek kaldım. Jason'ı böyle yapmışlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve like sayılarını da görüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.